Mehmet Kurt'a gidip bununla evlen diye baskı yaptın?
Ha.
Kime ya?
Sen Mehmet Kurt'a.
Mehmet Kurt'a mı baskı yapmışım ben?
Aha, evet evlen demişsin.
Hayır, ben telefonla bir defa konuştum bu adamla, ses kaydını aldım ben.
Ha.
Ha, ne dedin?
Nikahsız olduğun evde niye yaşıyorsun sen dedim. O kadınla resmi nikahın var mı? Benim o çocuğum var o evde dedim.
Evlen diye baskı yap. Niye nikah kıymıyormuşsun?
Hayır, ben evlen diye baskı yapmadım. Nikahsız bir evde yaşayamazsın kardeşim, sen nikah yaptın, benim çocuğum var o evde dedim.
Sen zamanında yaptın mı? Sen zamanında yaptın mı?
Benim çocuğum var o evde dedim.
Sen zamanında yaptın mı? Bunu bir ispatlar mısın? Sen zamanında yaptın mı?
Yaptım. Yaptım ben.
Bir yıl sonra, 3 ay sonra.
Ya kaç ay sonra olursa olsun yaptım ama.
Hiç kusura kalma. Kimseyi yargılama. Aynı şeyi sen de yaptın. Yargılayamazsın. O adam gene abdestli namazda adam hoca getirdi, nikah kıydırdı, tatlı yenildi yok.
Ya abdesti namazı karıştırma ya.
Ama sen gayrimeşru yaşadın.
Bak abdesti namazı karıştırma. Sinir oluyorum çünkü. Bu işin abdestiyle namazla alakası yok.
Yok. Hani adamı kastediyor bak.
Ahlakla ilgisi var. Ahlaksızsa yapar yani.
Ahlak işte ahlaksa işte canlı yayında koruyorsun Didem Hanım. Ahlak. Bunun ahlakını da ölçüyorsun, onun ahlakını da ölçüyorsun.
Dur Hasan. Onun evlenip evlenmemesinden sana ne?
Benimle alakası yok kardeşim ama bak nikahsız bir evde nikah ben bir defa konuştum.
Niye tehdit ediyordun sürekli telefonlarda? Niye tehdit ediyordun sürekli telefonumda, niye tehdit ediyordun? Ben niye tehdit ediyordum?
Bir defa seni aradım.
İki tane, senden sonra iki tane şansla evlendim. İkisinde de telefonlarımı aradım. Neredesin?
Bir defa seni aradım.
Çocuğumu göstermezsen sizi yok öldüreceğim. Sizi keseceğim diye sen değil miydin?
Bir defa seni aradım ben.
Niye beni şiddetle şey diyorsun sen?
Telefona Mehmet Bey çıktı. Mehmet Bey, hayırdır kardeşim sen bu kadını niye arıyorsun dedi. Kardeşim o kadının benim yanında çocuğum var dedim.
Tamam.
Ben çocuğumu arıyorum dedim.
Çocuğun olduğunu bilmiyordun boşanırken.
Sen ne işin var o evde dedim.
Bilmiyor muydun çocuğun olduğunu?
Ben kocasıyım falanım peşmekanım.
Ben de bunu ispatlasana bir.
Var mı resmi nikahın kardeşim senin dedim.
Çocuğun olduğunu bilmiyor muydun boşanırken?
Neyse ben bu konuda
Çocuğun olduğunu bilmiyor muydun boşanırken diyorum.
Bir dakika, bir saniye.
konuşmak istemiyorum.
Bunu bir
Rukiye,
Tamam artık.
ispatlar mısın?
Rukiye, Rukiye, Rukiye.
Tamam artık.
Telefon attı.
DNA testi isteyelim o zaman.
Dur Hasan, dur Hasan, dur Hasan, dur Hasan bir saniye.
DNA testi isteyelim o zaman çocuğum olduğunu ispatlamak için.
Dur Hasan. Dur Hasan.
Bilmiyor musun?
Hasan dur. Dur Hasan dur.
Gayrimeşhur mu düşünüyorsun çocuğunu?
Dur, dur, dur.
İsmin gibi o.
İsmin gibi dur bir lütfen ya. Rukiye sen de dur. Rukiye'nin anlamı ne acaba? Ay, bu arada Ümmü telefon hattındaymış. Ümmü Hanım yani Mehmet Bey'in eşi.
Ya Ümmü Hanım da saçmalıyor bazı şeyleri.
Ümmü Hanım şu anda ambulansta.
Dur tamam.
Ümmü Hanım'ı dinlemek istemiyorum.
Kadıncağız
Hayır hayır hayır.
Saçmalıyor bazı bir konuları.
ameliyat olacak, saçmalamıyor. Bir şeyler biliyor yani.
Dinle dinle.
Ümmü Hanım beni duyuyor musunuz canım?
Duyuyorum Didem Hanım,
Murat tutuk bunu.
Harika.
merhaba.
Selam canım. Önce şunu soracağım.
Hayırlı kandiller, kandiliniz mübarek olsun.
Sağ olun.
Ağzımda oruç, hiç yalan söylemeyeceğim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Yalan söylersin.
Sevgili Ümmücüğüm, Mehmet Kurt'un Rukiye'nin kızını taciz ettiğini nereden biliyorsun?
Uy abla ben taciz etti demedim.
Ne dedin?
Bilmiyorum dedim. Hayır.
Ha.
Ben ifademde bilmiyorum dedim. Ben öyle bir şey duymadım dedim. O kesinlikle yalan.
Tamam.
Ben öyle bir şey demedim.
Biz bunu şeyden duymuştuk. Hem kızdan kızımızdan duyduk. Hem de Durasan'dan duyduk. Böyle bir şey duydun mu? Mehmet Kurt'un var mı böyle eğilimleri?
Hayır ablacığım, benim 3 tane çocuğum vardı. Ben dinimin kanı yıkamam.
Tamam. Durasan sen bunu nereden duydun kızını taciz ettiğini? Kızın mı söyledi?
Çocuğumun kendisi söyledi bana ya.
Ne oluyor?
Bize
Ne
E çocuğum
de.
oluyor?
kendi,
Hayırdır?
Ya
çocuğun
Çıkarma onları.
Durasan
kendi görmüyorsun sen. Nerede söylüyorsun?
Çocuğunu nasıl
sen çocuğunu
Gülüp durmayın bak çocuğum.
çocuğun
buraya geldi.
Konuşup durma bak.
Sen evlatına
Sen de küfürlü konuşuyorsun
Sen kimsin de
ente evlatını
ya.
bana konuşma
sürüyorsan utanmıyor musun?
Ya bak durasan bu gerçekleri konuş.
Küfürlü konuşmayın. Güzel konuşun. Küfürlü.
Allah için deme.
Ya onunla alakası yok. Benim çocuğum taciz edilmiş. Benim sizinle bir konumla bir alakası
Hayır. Senin çocuğun
Sen bırak.
yok.
Ben bu kadar sorumsuz anne değilim senin gibi.
Ben Allah'tan korkarım. Bu adamla hiç karşı karşıya gelmedim. Bu adama hiçbir şey falan etmiyorum.
Adama başka değişik şeyler saçtı bu adam.
O zamanlarda karşıma çıksaydı
Dur. Bu şans.
Çok güzel.
bu çocuk 2-3 ay sonra söyledi bu olayı bana.
Bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir dakika, bir dakika beyler hanımlar, bir dakika. Çok değerli bir siyaset büyüğüm yanıt vermiş. Çok sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum Ankara'ya, hürmetlerimi sunuyorum. Demiş ki Rukiye'nin anlamı ne acaba dedim. <laughs> Ankara'dan yanıt geldi. Çok sağ olun, sevgiler, saygılar. Demiş ki Rukiye büyüleyici anlamına geliyormuş. Büyüleyici, sihirli anlamına.
Bütün Türkiye'yi mi böyledim? Helal olsun böyledine, şükürler olsun.
Sihir, ya özür dilerim bunu söylediğim için kelime anlamı Rukiye'nin büyüleyici demekmiş.
Allah Allah böyleyeceğim. <laughs>
Yılmaz Kılınç'a mı?
Sorabilirsiniz işte hep kimisi görgü tanık olarak
Durasan'a mı?
Efsun da var.
Aa,
karşınızda, kimisi canlı yayında sorabilirsiniz.
büyüleyici, sihirleyici demekmiş. Güzel bir güzelliğim var ama geçelim acı gerçeklere. Ümmü hatta mısın?
Evet buyurun.
Ümmü, peki sen Rukiye'nin bıçak çektiğini söylüyorsun.
Efendim abla.
Mehmet Kurt yalanlıyor.
Hayır. Hayır. Karşısına çıkarım Mehmet Kurt'un.
Peki bıçak çekmiş mi? Mehmet Kurt'u açalım sesini. Ne diyorsun?
Hakime de anlattım.
Söyleyin Mehmet Bey.
Hakime de anlattım. Hayır. Rukiye bana bıçak çekmedi. El alemin günahını niye alayım ben?
Hı.
Nerede vereceğim?
Çekmedi diyor Ümmü Hanım.
Toprağın üstü yok, altında.
Çekme.
O kadın da o adamın başını yakmanın yolunda. Beni niye bular?
Tamam, dur. Çekmedi diyor.
Hayır abla. Dedi ki bıçak çekti dedi. Ondan sonra Recep'e de al. Galip amcanın yanında Galip amca da bağlanabilir. O da kızım
Galip
Peki bir şey
neymiş demiş.
amca kimmiş ya?
söyleyeceğim.
Galip amca kimmiş orada?
Mehmet Kurt bir dakika. Bir saniye.
Galip amca biri diye bir.
Mehmet Kurt çocukları dövünce mi Rukiye bıçak çekti?
Abla bak hele.
Ha.
Ben bilmiyorum, bıçak orada görmedim ben. Ben görmedim öyle. Galip amca da vurmuş, çocuğa vurmuş. Kadın kahve yapıyormuş. Çocuk da uyuklara kalkmış. Galip amca da kızım demiş çocuğuna Mehmet Kurt'u şiddet uygulamış. Mehmet Kurt'a da demiş ki Galip amca sana hiç yakıştıramıyorum.
De çocuğun abiye gittin geldin demiş.
Evet.
Sevabını al demiş. İnden bu çocuğa vurup demiş daha daha sabrı demiş. Sana hiç yakıştıramıyorum kızım demiş. Valizini al git, bu adamla sana yer olmaz demiş.
Ben birilerinin aklından mı çıktım? Zaten Talip, nice o adamın ismi?
Rukiye bana, Rukiye bak Rukiye. Rukiye sen doğ.
Talip Kurt mu nice o? Birilerinin ağzından çıkmadım ablam ben yola. Kendi beynimle, kendi zekamla çıktım. Sen neyi karalamaya çalışıyorsun? Ben burada kocamın kanını akıtan delili arıyorum. Sen niye kastediyorsun? Gerçek biliyorsan söyle. Bilmiyorsan beni oyalama bu yolda.
Bak biz şunu.
Didem abla.
Ha söyle canım.
O kadını bir susturur musunuz ya?
Ameliyat olacaksın, sakin ol.
Ablacığım bak Mehmet Kurt bak bana, ben ambulanstayım bak durdular, ambulansı durdular sizin için.
Ameliyat olacaksın. Ha. Ay sağ ol. Aman aman ama durumun çok şey kritik değil değil mi şu anda? Nasılsın ambulansta?
Ablacığım benim bel fıtığım var. Ondan sonra size anlatayım. Ende Mehmet Kurt'un
Ambulans görevlilerine ve sağlık çalışanlarımıza da sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz.
Ya göstersin ambulans olduğunu göstersin o zaman. Ambulans olduğunu şu kadını gösterse ya Didem Hanım o zaman.
Sağlık çalışanlarını da sevgilerimizi gönderiyoruz.
Ya bir şeyler karalıyor. Bu kadın demek ki Murat tutuldu bu kadın. Murat tarafından tutuldu ben biliyorum.
Biz tuttuk biz. Ben tuttum ya.
Nerede sen tuttun?
Ben tuttum ya.
Nereye? Sen biliyor musun Mari Çata Didem Hanım?
Ben biliyorum ya.
Ya bu
Ben buldum ya. Ben buldum ben.
ben hiçbir şeye artık inanmıyorum, inanmam da. Şunu lan, bak şunu lan.
Ben tuttum.
Şu beynimi anlatamazsın onu asla.
Şu göze bak. Ben tuttum. Şu gözü görüyor musun?
Asla. Bu onlar sen her türlü seni kandırırlar ama beni kandıramaz o şanslar.
Bu gözü kandırırlar mı sence?
Kandıramazlar.
Bu gözü kandırırlar mı?
Ben kancak beyin ve göz yok bende.
Kandıramazlar.
Bekle.
O eski yok ya.
Bir dakika karışmayın. Rukiye, Mehmet Kurt senin çocuğunu dövdü mü dövmedi mi?
Ya adam ben görmedim. Bu bir tane tokat vurmuştur. Ha ne vurmuştur kızım, usludur der. Gelen misafirin elinde ayağına dolaşmıştır, usludur diye bir tane vurmuştur. Bunu her baba yapar. Yani kendisi vurmadı mı? Kendisi de nice aç koyduğu günler oldu. Nice bez almadığı günler oldu. Ben elin marketlerine gittim borca bez çocuğu olmuş. Ben sokağa çıkardım. Her şeyi aydınlattım, çocuğu oldu.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Alamazsın. Bu çocuk için uğraşma.
Bak.
Üzerime de gelme bu çocuk için.
Bir saniye.